Uzun zamandır üzerinde çalışılıyordu. Artık sona gelindi. Önümüzdeki günlerde açıklanması beklenen aile destek projesine göre doğum izni on sekiz haftaya çıkıyor. Evlenmek isteyenlere teşvik geliyor. Başbakan Yardımcısı Ali Babacan'ın başkanlığında Kalkınma, Maliye, Sağlık, Çalışma ve Aile Bakanlıklarının hazırladığı çalışmaya göre annelik izni on sekiz haftaya çıkıyor. İznin doğumdan önce mi sonra mı olacağına ise aileler kendileri karar veriyor. İzinden sonra ise yarım gün çalışma kolaylığı getiriliyor. Çok çocuğu olan daha avantajlı oluyor. Doğum izni bitiminden sonra ilk çocuk için iki ay, ikinci çocuk için dört ay, üçüncü çocuk sonrasında ise altı ay olmak üzere yarı zamanlı çalışma öngörülüyor. Yarı zamanlı çalışacak anneler maaşlarını tam olarak almaya devam ediyor. altı yaşına kadar çocuğu olan ebeveynler için okul çağına kadar kısmi süreli çalışma imkanı tanınıyor. Düzenlemeyle anneler çocukları bir yaşına gelinceye kadar gece vardiyasında çalıştırılmayacak. Annelere doğum sonrası işe dönüş güvencesi verilecek. Sadece çocuk değil, evlenme de teşvik edilecek. yirmi altı yaşına kadar lise mezunu olan gençler devletin verdiği on bin liralık faizsiz krediden faydalanabilecek. Düzenleme yasalaşırsa kamu kurumlarında kreş açılması, hatta emzirme odası kurulması da söz konusu olacak. Proje tamamlandığında tüm ayrıntıları Başbakan Erdoğan kamuoyuyla paylaşacak. Meclis açıldıktan sonra ise yasalaşacak.